Mikrofon için ayrı bir girişinin olmaması çok iyi. Direkt USB girişinden hem kamera hem de mikrofon çalışıyor. Burada da mikrofon yeri var. Kamera çıkıntısı döndürülebiliyor. Bu odaklamak için belli bir mesafe koydunuz. Net gözükmüyorsunuz diyelim. Bunu sağa ya da sola çevirerek kendinizi netleştiriyorsunuz. Bu açıdan biraz bir kötü bir özellik olmuş. Görüntü kalitesi fena değil ama fiyat performans olarak çok iyi.
Ses kalitesi bu şekilde. Ses kalitesi bu şekilde. Şimdi öndeki göstermiş olduğum merceği hani çeviriyorduk ya. Onu çevirdikçe bakın ne olduğuna bakalım şimdi. Bulanıklaşıyor bu tarafa doğru. Bulanıklaştı, bulanıklaştı.
Görüntülü konuşma yaparken karşı taraftaki arkadaşlara sordum.
Diğer tarafa çevirelim. Çevirerek bu şekilde netliğini ayarlıyoruz.
Sesin net geldiğini, cızırtı olmadığını söylediler. Kamera görüntüsünün de gayet iyi olduğunu söylediler.
Tekrar çevirdikçe gene bulanıklaşıyor.
Netleştikten sonra gayet iyi bir şekilde gösteriyor.
Merceğin odağını
Görüntüyü aktarıyor yani güzel bir şekilde.
net olduğu yere koyduğumuzda
Burada da görebiliyoruz zaten.
bu şekilde net bu şekilde gözüküyor.